Bir zamanlar ormanın kıyısında annesiyle yaşayan küçük bir kız varmış. Bu kızın bir adı yok mu? Kafasına bağladı kırmızı şeyle anıyorsunuz kızı. Sistem bir tane isim atayamamış daha buna. Yazıklar olsun. Sinirlenmiyoruz. Sakiniz. Annesi diyor ki kızım ormana büyük annene yemek götür diyor. Annesi diyor. Bu kadın ormanda tek başına yaşıyor. Nerede bu devlet? Yazıklar olsun. Utanmadınız mı? Utanmadınız mı? Bunlar utanmadınız mı? Başka masala geçelim. Sakinim. Tamam. Ağustos böceğiyle karınca masalımıza geçiyoruz. Karınca tüm yaz çaldın saz, söyledin şarkı demiş ve kapıyı yüzüne kapatmış. Puh! Yazıklar olsun. Bu ülkede sanata değer kalmamış, sanatçıya değer verilmiyor. Emeğinin karşılığını al. Puh! Hainler! Bu vatanı sattınız.